Türkiye yine Avrupa birincisi oldu. Trafik kazalarında, iş kazalarında, ev kazalarında, kadın cinayetlerinde Avrupa birincisi olan Türkiye bu birinciliklerine bir yenisini daha ekledi. Avrupa'da mobil telefon ile en fazla görüşme yapan ülke Türkiye oldu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye 493 dakikalık ortalama aylık mobil kullanım süresiyle Avrupa ülkelerine kıyasla mobil telefonla en fazla görüşme yapan ülke oldu diye açıklama yaptı. Yani kişi başına günlük telefon görüşme süresi yaklaşık 8.2 saat. Türkiye'de yaklaşık 96 milyon mobil telefon abonesi, 9 milyon sabit telefon abonesi mevcut ve görüşmelerin %95'i iki mobil telefon arasında gerçekleşmiş. Bunun ayrıntılı değerlendirilmesi sosyologlar, psikiyatristler ve halk sağlığı uzmanlarına düşüyor. Yahu ne konuşuyoruz bu kadar anlamadım ki. Alacak verecek meselesi mi var? Psikoterapi mi yapılıyor? Anlaşmakta mı problem yaşıyoruz? Gönül işlerinde mi sıkıntı var? Hani bunun sebebinin açıklanması lazım. Ondan sonra tedaviye yöneleceğiz.